Besmele ile başlamak. Besmele her hayırlı işin başında Allah'ın adını hatırlamaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla işime başlarım anlamına gelmektedir. Besmele'ye Allah'ın adını anmak anlamına gelen tesmiye de denir. İlk nazil olan Yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti Besmele'yi ihtiva etmekte. Hazreti Süleyman'ın Sebe kraliçesine gönderdiği mektubun ilk cümlesi de mektup Süleyman'dandır ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla derken Besmele'yi zikretmektedir. Hazreti Peygamber her şeye Besmele ile başlamış, Bismillah ile başlanmayan her anlamlı iş bereketsiz ve sonuçsuzdur buyurmuş, ümmetine de her şeye Besmele ile başlamalarını tavsiye etmiştir. Kişi herhangi bir iş, işe başlamadan önce besmele çekmekle Yüce Allah'ın yardımı ve ihsanına muhtaç olduğunu arz eder. Her işimize Bismillah ile başlamalıdır. Haram olan söz, iş ya da eylem içinse besmele çekilmemelidir.